Çok sinirliyim arkadaşlar. Başımı legolara çarptım ya. Şu bizim güya yardımcı dediğimiz arkadaş var ya. Geldi beni attı. Görmeniz lazımdı. Öyle bir vurdu ki bana. Çok canım acıdı. Bakın sırtım. Bakın kıyafetim kan oldu. Gerçi beyaz kan da inandırmaz ki. <laughs> Neyse. Ben ona çok kızgınım. O yüzden yeni adam tuttum. Yine mi sen? Ben başka adam tuttuğumu zannediyorum. Bak bu son şansın ha. Ben gidiyorum. Gözüm üzerinde. Neyse. Hemen yapmaya başlayalım. Ben arkadan konuşuyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Sessiz sessiz. Esprisiz. Kuru kuru olmayacak. Hem şimdi ben de unuttum nasıl yapmıştım. <laughs> O yüzden bir şeyler yapacağım işte. Bunu böyle yapsak. Bunu böyle yapsak oluyor mu? Aa, yaptım. Şimdi buraya bunu takıyordum. Şimdi abi nasıldı? Neyse unuttum. O yüzden parçaları rastgele birleştireceğim. İlla ki bir yapımı vardır yani. Hihihi. Şimdiyek. Şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle taksam. %100 böyle değildi. Bak %100 olmayacak. <laughs> Yapmayı unuttum.
Kesin bana çok kızacak arkadaşlar, takipçilerim. Ne yaptın o güzel robotuna diyecek. Şimdi bu bunun üst kısmı olacak. Robotumuzun birazcık daha ayarlarıyla oynamalıyız. Bence burası bu renk yakışmadı. Buraya sarı koyacağım. Bu arada arkadaşlar ben ondan sonra ayrıca video çekeceğim. Bu yeni halini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu parçaların hepsini kullanmayabilirim. Ama nasıl unutayım? Neyse, unutmam videoya komiklik kattı zaten. Zaten komik olan videolarım ekstradan komik olacak. Yaşasın. Yahoo. Şimdi ben bunu böyle de istemiyorum. Ay, onu çıkaracağım derken çıkardım. İşte. Abi yok mu başka ikili? Bühü bühü. Hem ben bunu nasıl yapmışım? Acaba bunları ne için kullanacaktım? Aa, dur. Hiç denemeseydim keşke. Bunu bence bunu alıp bu yaya diye koysak. Sonra bunu koysak. Güzel oldu. Ondan sonra böyle bakın önden daha havalı. Önünden daha havalı duydu. Şimdi ben azıcık kamerayı uzaklaştırayım. Ondan sonra birkaç parçayı daha birleştirsek. Mesela bunu kullanacağımı pek düşünmüyorum. Bakın şimdi. Hem gördünüz mü?
Ay. Abi kameram. Düşmüş kameram. Neden bu kadar kötü gitti bu video? Bihi bihi. Videon kötü gitti demek. Neden benim sonumu kötü yaptın? Hıa, gel buraya, yok edeceğim seni. Neyse, elektriği kapatırsak sorun olmaz. Dur abi. Bu güneş enerjisiyle çalışıyor. Neyse. Güneş ne geçsin burada? Pardon da ben ışık enerjisiyle şarj oluyorum canım. Aa, dur, bir parçayı unuttum. Bu oraya değil buraya takılıyor. Dur. Evet, neyse. Şimdi bu böyle durdu ya. Şimdicik buna rastgele birleştiriyorum artık nasıl olursa. <laughs> Rastgele birleştiriyorum. Hehehe. Rastgele birleştirme gücü. Bunu böyle buraya taktık. Ondan sonra bunu da böyle yapalım. Ondan sonra dur parçalayayım da almış. Bu ne? Nyam nyam nyam. Yedim gitti. Bunu da böyle mi taksak ki güzel durur. Belki. Ama zaten takılmadı. Siz şimdi benim uydurduklarıma bakmayın. Ben buradaki belki bütün parçalar. Buradaki belki. Burada bir belki mi varmış? Burada parça, böyle parça buldum. Bunu böyle takacağım. Ve evet, bu tarafımız hazır. Ondan sonra bu tarafa nedense bunu böyle takasım geldi. Antenmiş gibi. O havalı. Arkası önünden daha havalı durdu. Belki bu iki parçayı kullanmayabilirim. Artık ne işe yarayacaklarsa. Veya dur. Siz yine benim söylediklerime aldanmayın. Ben bunu da kullanırım şimdi.
Hem bunu böyle takarsak, bakın şimdi daha iyi durdu. Hatta bunu buraya böyle monte etsek de güzel olabilir. Ondan sonra bunu böyle koyarsak, abi oraya takarken burayı çıkardık yanlışlıkla. Bakalım. Son bu iki parça kalmış. Ve bunları da nasıl kullanabileceğimizi biliyorum ben. Ve evet. Robotumuz hazır. Kullanıma geçebiliriz. Ho ho ho. Bana bir kumanda yapmayı unuttun. Yok kardeş, yapmayı unutmadım da. Durun. Kumandayı ben az önce hazırlamıştım. 2 dakikaya ışınlanıp geliyorum. Hop. İşte geldim. Kumanda burada. Görürsün sen o kumandayı parçalayıcı. Duran, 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 duran. Didit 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 didi. Bir tek buna bir çözüm bulamadım. Gözleri çıkıyor, boş boş duruyor. Evet, işte bu robot sonunda bitti. Hadi bakalım. Şimdi tekrar çalış. Bas tuşa. Ve bu sefer düzgün çalışacak. Evet, haydi görüşürüz arkadaşlar. Bye. He he, ıskala. Hiç güçlü değildi. Bu da headshot.